Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Draki Farmımızın ikinci videosu olan ikinci haftanın 7 günlük droplarını paylaşacağım ve güncel oyunun gidişatı ile ilgili biraz açıklamalar yapacağım. İkinci tur Draki'mizde 7. yani ilk haftayı bitirdikten sonra 8. gün ve 9. gün birer tane VB aldık. 8. gündeki drop SS'imiz bu. 9. günkü SS drop'umuz da bu şekilde. Şu anda 14 gündür Draki Farm'ına girdik. İlk turda bir adet box ve 2 adet VB drop'u almıştık. İkinci 7 günümüzde ise sadece ne 2 adet Weapon Breaker alabildik. Draki Farm'ı bayağı bir bitmiş. Bu gidişatla bir ay full Draki'ye girdiğimizde 8 adet VB drop'u yapar. Hadi şansımız çok çok iyi gitti diyelim. 10 adet olur. Eskiden hatta ve hatta şu şekilde 2020 yıllarında Boro Parti vardı. Sabit partim. Acaba diyordum Boro Parti'ye gitmesem de 4 çar Draki Farm'ı yapsam diye hesap ediyordum. Çünkü günlük yani 4 çar Draki Farm'ı, hatta o zamanlar Twitch'te yayıncılar vardı. 3 server 12 çar Draki Farm'ı diye. Adam günde 10 saat üşenmeyip Draki'ye giriyordu. Günlük 1-1.5 GB civarında nakit kasabiliyordu. Çok güzel paraydı. Ama şu anda Felis için konuşayım. 3200 cash şu anda 1100 TL. GB fiyatımızda 250 TL civarlarında. Ortalama cash'i GB'ye çevirdiğimizde 4.5 GB bir para yapıyor. Hadi bunu trinasını sattık. Onu yaptık, bunu yaptık derken 4 GB. Peri ve DC Pire almamız 4 GB, 3.5-4 GB civarında. 4x Draki'ye girsek bile bu parayı çıkartamıyoruz.
Oyun şu anda ölmüş durumda. Gidişat daha da ne olur bilmiyorum. Ama biz oynamaya ufak ufak videolarımıza çekmeye devam edeceğiz. Ama Draki Farm'ı oyunda, Usko'da bitmiş. İlerleyen süreçlerde yine pes etmeyeceğiz. 30 günümüzü tamamladıktan sonra Draki Farm serimizi sadece denemek için çekelim diye düşünmüştüm. 30 günümüzü doldurduktan sonra daha da Draki'nin D'sini bile görmeyiz diye düşünüyorum. Felis'te durumlar, gidişat çok iyi değil. Bazen oluyor User bulamıyoruz. CZ bomboş oluyor. Ekipler gece PK'sını atıyorlar, çıkıyorlar. Gündüz 50 kill görevini bile yapmak bazen çok zor oluyor. JR durumları da Karus olursanız Karus güzel. Ama Human tarafında pek iç açıcı değil. Ki Felis 1'de Humanlar daha güçlü. 80 level üstü, yani JR'ye de level sınırı geldiği için 83 level olmadığın sürece Felis'te JR'ye Human ırkında çok zor giriyorsunuz. Kazanmak mümkün değil. Anca Felis'te tıklayıp geçiyorsunuz. Bu güncelleme iyi mi oldu, kötü mü oldu onu da bilmiyorum. Ama çok oyuncu kaybettirdi. Hatta Dreas'ta da bir karakterimiz var. Orada da oynuyorduk. Onun da şeyini yaptık. Dreas'ta sabah JR'ye giren olmazken sabahları Dreas'ta JR'ye girenler var. Onlar da bu yeni serverlardaki 80 level etkinlik karakterleri yapıp da kazanç sağlamaya çalışan arkadaşlarımız o serverlarda girmeye devam ediyorlar. Çok user kaybetti. Bakalım sunucu sahipleri bir şey yapar mı? Yeni güncellemelerde güzel etkinliklerle bir şeyler olur mu? Hiç bilmiyorum. Yılbaşında eskiden en kötü Görevler sıfırlanırdı, bir şeyler olurdu. Şu an yılbaşı adına da hiçbir etkinlik gelmedi. Bakalım ilerleyen zamanlarda hep beraber göreceğiz. Ama durumlar çok vahim. Zaten şu anda eğer bir ekibin yok ise oyunda, en kötü ihtimalle bir 5-6 kişi değilseniz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Sola farm bitmiş. Geçen video atmıştık. 1 saat çöp farmı diye. 3.5-4M, hadi itemli bir şekilde 2-2.5K arası bir AP'li çar ile döndüğümüzde bile 5M civarı bir para kasabiliyoruz. Yani günde 1 GB kasmak bile çok zor. Arkadaşlarla Evil Wizard farmı yapıyoruz. 5 saat farmlıyoruz. Kimi geliyor hiçbir drop alamıyoruz. Yani yakında RPR paramızı bile çıkartamayacağımız durumlar oluyor. Evet, düşen itemler çok değerli yeni server olduğu için. Ama şu anda farm adına işte farmımı yapayım, evimi geçindireyim durumları kalmadı. Parası olan da itemini alıyor. CZ'de PK'sını atıyor, çıkıyor. Ama bir oyuna bu kadar para bağlamak değer mi? Onu da hiç bilmiyorum. Karar meselesidir. Ama oyun bu şekilde giderse, düşüşe giderse sürpriz bir oyunla size geleceğim. Bu oyun üzerinden keyfimize biz de bakacağız inşallah. İzlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.